Kripto Para Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden kripto paraları tekrar sizler için değerlendireceğim. Bitcoin'de arkadaşlar son günlerde belirtmiş olduğum alan vardı. 29.689 bölgesi. Dün gece itibariyle bu alan üzerinde tekrar bir kapanış gerçekleştiremedik. Buralar önemli bir destek bölgesiydi. Bizler için tekrar şu an için dirence dönmüş durumda. Şu an için gelgitler yaşanıyor hafta sonu piyasası olması akabinde. Ama önemli olan bizim bu bölge üzerinde gerçekten bir kapanış yapmamız. Burada diğer önemli bir detaysa arkadaşlar haftalık bazdaki kapanış, bu bizler için gerçekten daha değerli. Çünkü bu görmüş olduğumuz alan daha önce iyilense de haftalık bazda bir kapanış gerçekleştirmemişti. Bu yüzden pazar günkü kapanış bizler için gerçekten çok ama çok önemli olacak. Eğer hafta sonu biz bu alan altında bir kapanış gerçekleştirirsek bu bizleri 23.000 lira kadar geri çekebilir. Bu yüzden pazar gününe çok dikkat etmemiz gerekiyor. 3 günlük zaman aralığına geldiğim zaman da arkadaşlar burada tekrar bir kırılım ve retest görüyorum. Ve bunun retestinin bitebilmesi için de bir gün 6 saati var şu an için. Bu da zaten pazar günkü kapanışa denk geliyor. Bu yüzden pazar gününün bizler için kritik bir öneme sahip olduğunu tekrar belirtmem gerekiyor. Gün içerisinde Bitcoin bu alanlarda gelgitler yaşadıkça altcoin'lerde de hareketlilikler devam edecektir. Çünkü daha önce sizlere bahsetmiş olduğum USDT dominans paritesi ve Bitcoin dominans paritelerinde de özellikle de buradaki hareketleri anlayabilmemiz için iyi takip etmemiz gerekiyor. Tether paritesinde sizlere en son yapmış olduğum videoda 6.96 bölgesinden artık dönmesi gerektiğinden bahsettim. Dün kısa zaman aralıklarında bir dönüş sinyali vardı ama bu gerçekleşmedi. Güzel oldu. Bu süreçte tekrardan Bitcoin en azından aşağı yönlü sert bir geri çekilme yaşamadı. Şu an için baktığımız zaman USDT dominansın aşağı yönlü baskılanıyor olması Bitcoin için ve altcoin'ler için olumlu bir durum. Burada özellikle de BTC dominansı açısından biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü günlük bazda önemli bir düşen trendi kırmaya çalışıyor. Eğer bu bölge kırılırsa Bitcoin hareketlenebilir ama altcoin'lerde baskılanma yaşanabilir. Bunu sizlere özellikle de belirtmek istiyorum. Gün içerisinde al sat yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü BTC hareketindeki gelgitler altcoin'lerde çok ani hareketlere sebep oluyor. Bu yüzden işlem açarken çok dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bitcoin ile ilgili arkadaşlar söylemek istediklerim şu an için bu kadar. Özellikle bu alanın pazar günü için bizler için çok kilit bir bölge olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Pazar günü alan üzerinde kalmayı başarabilirsek tekrardan yukarı yönlü yeniden hacimli hareketler görebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Şimdi arkadaşlar altcoin'lere geçeceğim. Altcoin'lere geçmeden önce de sizlere Hotbit borsasını çok kısa tanıtacağım. Çünkü Türk kullanıcılar için bir airdrop var arkadaşlar, 3000 dolarlık. Buna katılım sağlamanız için arkadaşlar gerekli bilgiler Twitter hesabında yer alıyor. Özellikle burada görmüş olduğunuz gibi form var. Takip etmeniz gerekiyor. Telegram kanalını takip etmeniz gerekiyor. Like yapacaksınız, RT yapacaksınız ve tag yapacaksınız. Bu şu an için 26 Mayıs'ta tamamlanacak galiba arkadaşlar. 26 Mayıs'ta tamamlandıktan sonra 10 dolar değerinde kendi tokeni olan Hotbit tokeni dağıtacak arkadaşlar. Burada özellikle de bunun bilgisini de sizlere vermek istedim. Katılımcı sayısı şu an için çok fazla olmadığı için sizler de katılım gerçekleştirip en azından şansınızı arttırabilirsiniz. Çünkü şimdi buradan Hotbit borsasının genel kısa tanıtımını yapacağım. Sonra özellikle de telefon uygulamasından çok kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Burada Hotbit borsasının en önemli özelliklerinden birisi şu. Hotbit borsası kendi içerisinde yaklaşık olarak 1600 tane coin barındırıyor. Bunlar önemli. Neden derseniz size şöyle bir örnek verebilirim. Yani Shiba Coin bile ilk listelendiğinde Hotbit borsasında listelendi arkadaşlar. Bol sıfırlı coinlerin yer almış olduğu borsalardan birisi. İşlem açmıyorsanız bile kayıt gerçekleştirip en azından bu tarz yeni listelenen ve gelecek vaat edebilecek coinleri bulabileceğiniz bir borsa olması açısından önemli olduğu için sizler de istiyorsanız bu borsaya giriş yapıp takip edebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz bölgede piyasalar bölümü yer alıyor arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman burada piyasada var olan coinleri görebiliyoruz. Bu borsanın en büyük özelliklerden birisi de bakın şurada örneğin Cardano ağ altında kaç tane token var. İşte DAO altında Cosmos, GameFi, bunun gibi bir sürü tokenin burada hangisinin altında ne kadar token olduğunu görebilmeniz açısından da bu borsayı incelemeniz önemlidir diye düşünüyorum. Borsa bölümüne geldiğiniz zaman da arkadaşlar burada al sat yapabilmeniz için bir alan yer alıyor. Buradaki alandan istediğiniz coin'i seçip coin'i seçtikten sonra buradan grafiğini takip edip aynı zamanda al sat işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. ETF bölümüne geldiğimiz zaman da burada 3x, 5x şeklinde arkadaşlar Binance borsasında ve diğer bazı borsalarda da bildiğiniz gibi long veya short işlemler adı altında işlemler açabiliyorsunuz. Ama çok dikkatli olmak gerekiyor özellikle de buralarda yatırım yaparken. Çünkü spot piyasa gibi değildir. Özellikle de bu tarz margin işlemlere geçmek istiyorsanız arkadaşlar belli bir birikime ve bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Körü körüne yatırım yapılmaz çünkü paranızın hepsini kaybedebilme riskine sahipsiniz. Etkinlikler bölümü yer alıyor arkadaşlar. Sizler de etkinlikler bölümünü takip edebilirsiniz. Çünkü bugüne kadar yapılmış olan etkinliklere baktığımız zaman gerçekten önemli oranda önemli dağıtımlar gerçekleştirmişler. Sizler de istiyorsanız arkadaşlar Hotbit borsasına girip Hotbit borsasını inceleyebilir. İstiyorsanız kaydolup sizler de buradan coin alıp satabilirsiniz. Tabii ki burada tercih tamamen size ait. Ben sadece tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bölgede kayıt ol bölümü var. Kayıt olduktan sonra Türkçe desteğinin olması önemli ve en önemli özelliklerden birisi de arkadaşlar telefon uygulamasının olması.
Şimdi buradan hemen çok kısa telefon uygulamasını sizlere tanıtıp altcoin'lere geçeceğim. Borsanın telefon uygulamasını indirebilmemiz için arkadaşlar App Store veya Play Store'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Hangisini kullanıyorsanız. Burada arama bölümlerine geçip oradan borsanın ismini yazdıktan sonra borsayı seçebiliyorsunuz. Örneğin şu anda biz Play Store üzerinden bunu yapacağız. Play Store'da arkadaşlar şu görmüş olduğumuz yukarıdaki bölüme şimdi borsanın adını yazacağız. Hotbit yazacağız arkadaşlar. Hotbit borsası en yukarıda çıkan, hemen bunu zaten seçiyoruz. Şimdi zaten bende yüklü olduğu için arkadaşlar direkt aç kısmına geldiğim zaman borsa açılacak. Burada siz indir kısmını gerçekleştirdikten sonra borsanızı seçebilirsiniz. Borsayı seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi borsada alt bölgelerde market var, trade kısmı var, investment var ve fund bölümleri yer alıyor. Görmüş olduğumuz yukarı bölümde de arkadaşlar account bölümü var. Bu görmüş olduğunuz bölümden giriş yapıyorsunuz. Bu bölümden giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizler de borsayı inceleyebilirsiniz. Arayüz açısından kullanımı kolay bir borsa. Bu açıdan güzel. Görmüş olduğumuz bölgede arkadaşlar market yer alıyor. Markete geldiğimiz zaman burada markette bulunan coinleri buradan görebiliyorsunuz. Aşağıdaki trade bölümüne geldiğimiz zaman da arkadaşlar buradan hangi kripto parayı trade etmek istiyorsanız yukarı bölümden ismini şu görmüş olduğunuz bölgeden seçip, örneğin Shiba yapmak istiyorsanız direkt oradan seçip buradan sizler de alıcılar ve satıcıları görüp şu görmüş olduğunuz bölümden de al sat işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Investment bölümü var arkadaşlar. Burada da investment kısmında da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eğer burada Tether tutarsanız belli zaman aralıklarında bunun karşılığında sizlere bir ödeme gerçekleştiriyor. Örneğin 90 gün için %6,5, 60 gün için %5, 30 gün için %3 ve diğer zamanlar için çok farklı ödemeler gerçekleştiriyor. Şimdi aşağıda görmüş olduğunuz fund bölümü var arkadaşlar. Fund bölümüne geldiğiniz zaman bu görmüş olduğumuz alanda deposit kısmı var. Yani sizlerin buradaki bakiyeniz görünür. Withdraw ve transfer kısımları var. Görmüş olduğumuz bölümlerde de arkadaşlar buraya para göndermek veya çekmek istiyorsanız bu bölümü kullanıyorsunuz. Deposit bölümünde de dediğim gibi burada sizlerin kendi bakiyesi görülüyor. Investment kısmından zaten bahsetmiştik. Trade kısmından da bahsettik. Yani arayüz olarak bence kullanımı güzel bir uygulama olarak karşımıza çıkmış durumda. Sizler de istiyorsanız bu uygulamayı telefonlarınıza indirip al satlarda kullanıp değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan hemen altcoin'lere gelmek istiyorum. Özellikle çok sorulan coin'ler vardı. Enjin ile başlayacağım. Enjin Coin'de Metaverse coin'leri içerisinde büyük düşüşler yaşamış coin'lerden birisi burada da. Diğer Metaverse coin'leri çok hızlı toplandılar. Özellikle de Mana'da, Gala'da gerçekten çok sert alışlar geldi geri çekilmelerden sonra. Gala %90'ların üzerine çıktı. Mana %100'leri buldu tekrardan. Burada Enjin'e baktığımız zaman da arkadaşlar ilk toplanma aşamasında %35'lere varan hala istenilen seviyede Hareketin gerçekleşmediği coinlerden birisi. Burada 0.733 bölgesi benim kilit bölgem. Öncelikle bundan bahsedeyim sizlere. Eğer bu bölgeyi geçebilirse bu bizler için olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Yani tekrardan kendini toparlayabilmesi için burası çünkü çok kritik ve kırılması zor alanlardan birisiydi. Burası kritik bir alandı çünkü özellikle de Enjin bu alanı geçtikten sonra büyük hamlelerini daha fazla yapmaya başlamıştı. Şu an içinde bu alan kırılmış durumda, özellikle de 3 günlükte ve günlükte. Haftalıkta alan hala kırılmadı. Bu yüzden haftalıkta takip edilmesi önemli. Haftalıkta alan altına giderse tehlikeli sonuçlar olabilir. Yani BTC ile beraber tekrardan aşağı yönlü baskılanmalar devam edebilir. Daha kısa zaman aralığında da arkadaşlar bu alan geçilirse takip edilmesi daha önemlidir. Neden derseniz bakın bu alanı kırdı ama üstünde bağımsız kapanış gelmedi, geri çekildi. Tekrar denedi, tekrar geri çekildi. Bu yüzden daha kısa zaman aralıklarında da takip edecekseniz bu alanın üzerinde olmasına dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. AVAX çok sorulmuştu. AVAX'a gelelim. AVAX son dönemlerde hareketini tamamen durdurmuş ve aşağı yönlü baskılanmaya başlamış coinlerden birisiydi. Burada AVAX'a baktığımız zaman burada da 30 psikolojik bölgesi AVAX'ta gerçekten iyi çalıştı. Şu an için bu bölge üzerinde direnmeye çalışıyor. Bakın günlükte altında iğnelemeler olsa bile hiçbir şekilde mum kapanışı gerçekleştirmedi. Ama şu an için bir toparlanma AVAX'ta söz konusu değil. Kısa vadede bazı al sinyalleri geliyor. Yani al sinyalleri derken önemli kırılımlar gerçekleşiyor. Ama istenilen hamleler ve hacimler hala AVAX'ta da gelişmiş durumda değil. Bu yüzden AVAX takip edilecekse en azından kısa vade bir düşüş trendi açısından şöyle bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar 4 saatlik zaman aralığında şu an için AVAX'ın düşen trendi kırabilmesi için 36-60 bölgesinin üstüne geçmesi gerekiyor. Burada da zaten 38-33 bölgesi diye bizim kendi önemli bir direnç bölgemiz var. Burada AVAX takip edilirken 30 bölgesine dikkat edilebilir. Daha kısa zaman aralığında 30 bölgesinin altında bağımsız kapanışlar gelmediği sürece AVAX'ta yeni hamleler yaşanabilir. Burada aynı zamanda paralel bir kanal da çizilebilir arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda. Paralel kanal şimdi teyit açısından baktığım zaman evet burası güzel. Burada gerçekten teyit almış. Burası gayet mükemmel. Dönüş açısından teyit almış ama kırılım yapmış. Retest akabinde tam kanalın dibine gelmiş. Eğer kanal çalışacaksa bu saatten sonra kademeli bir şekilde %30'lara varan bir hareketlilik gerçekleştirebilir ama bunlar garanti olan şeyler değil arkadaşlar. Düşen trendin kırılması gerekir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Daha kısa zaman aralığında bir inceleme yapacaksak da şu görmüş olduğumuz alanlarda düşen trendin kırılabilmesi için 33.40 bölgesinin geçilmesi gerekiyor. Bu alan geçilirse kanalın orta bölgesine gider. 35-65 bu alanlarda geçilirse 41 bölgene kadar ilerleyebilme ihtimali söz konusu olabilir. Near Coin'e gelelim. Near'da arkadaşlar önemli coinlerden birisi. Büyük bir düşüş gerçekleştirmişti ama burada şu an için hala belli bir range içerisinde hareket ediyor. Yani benim için burada 6.18 bölgesi önemli bir bölge. Şu an için toparlanmalar açısından istenilen seviyelerde bir toparlanma söz konusu değil. Öncelikle bundan bahsedeyim sizlere.
Burada tabii ki kısa vade takip edilecekse daha kısa zaman aralığında burada oluşan düşen trend kırılımları takip edilebilir. Şu an için eğer bir düşen trend kırılımı takip edilecekse baktığımız zaman şu an için düşen trend kırılmaya çalışılıyor ya da bunu biraz daha netleştirdiğimiz zaman tekrar bakalım isterseniz düşen trend kırılımı söz konusu mu? Şu an için bir düşen trend kırılımı söz konusu değil alan üstünde ama yani hacimli bir mumla bir geçim söz konusu değil. Burada aslında bir tobo oluşumu da söz konusu olabilir ama burada önemli olan 6.47 bölgesi. Yani şu görmüş olduğumuz alanı kırmızıya çevirelim. Burası 6.47 bölgemiz olsun. 47.8 bölgesi. Bu alan geçilirse istiyorsanız sizler de Near'ı bu alanlardan sonra takipte bulunabilirsiniz. APECoin son dönemlerde en çok sorulan coinlerden birisi. Şu an için burada APECoin'e baktığımız zaman arkadaşlar bir omuz baş omuz formasyonu yapabilme ihtimali söz konusu ama bu zaten birçok coin'de de zaten vardı. Burada APECoin takip edilecekse buradaki boyun bölgesinin kırılması önemli. Yani boyun bölgesinin kırılabilmesi için 9.64 bölgesinin geçilmesi gerekiyor. Bu düşen bir trend olduğu için daha uzun zaman aralıklarında çok daha farklı bölgeler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. 8.97 önemli bir destek bölgesidir. Daha önce çalışmış ve teyit almış bir destek bölgesidir kısa zaman aralıklarında. Bu alan geçildikten sonra söylemiş olduğum alanlara kadar gelebilir. Burada eğer APECoin takip edilecekse arkadaşlar ilk etapta özellikle de şu alan zaten geçilmişti. Şurası önemli bir alan aslında. Çünkü daha önce iğnelemenin geldiği, sonra tekrardan hareketin gelip dönüş yaşadığı bir bölge. Alanın altında bağımsız kapanış gelmediği için tekrar bir toparlanma ve burada tekrardan alan içinde kalma çabası ve alan hacimli bir mumla geçilmiş durumda. Retest için sonraki yani son kırılım yapan mumun hemen orta bölgene yani 7.71'e kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bu buralar normaldir ama şu son görmüş olduğumuz mumun yarı bölgesini almadığı sürece problem söz konusu değil. Yani 7.71 bölgesi şu an için kısa vadede saatliklerde stop bölgesi olarak değerlendirilebilir. Spellcoin'e gelelim. Spellcoin'de de arkadaşlar gerçekten çok sert geri çekilmeler yaşandı. Ani iğnelemeler yapabilen coinler arasında yer alıyor. Bakın tek iğnelemeyle %60'lara varan saatliklerde hareketlilikler gerçekleştirebiliyor bu tarz coinler. Burada özellikle de bir trend çekilecekse şu görmüş olduğumuz alanlarda baktığımız zaman Spellcoin açısından da burada tekrardan yeniden eğer burası çalışacaksa bir hareketlilik olabilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu aşağıda da düşen bir flama olarak da düşünülebilir ama şu an için bilmiyoruz. Ama burada şu an için önemli olan benim için çift 0 137 bölgesinin geçilmesi. O alan geçilirse istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz. TLM sert geri çekilen coinlerden birisiydi. Günlük bazda şu an için takip ettiğim zaman yeşil alan benim için önemliydi. Mavi alanı kırdı. Diğer 0.207 bölgesine kadar gelmedi. 0.238 bölgesini iğneledi. Daha kısa zaman aralığına da baktığımız zaman arkadaşlar TLM'de şu an için hacimsel açıdan bir toparlanma söz konusu değil. Momentum hala çok düşük.
Eğer bu şekilde bir kanal çizeceksek, kanalın dip bölgesini burayı kabul edersek şu an için bir toparlanma emaresi gösterebilir. Kanalın tepe bölgesi şu an için zaten 0.393 direnç bölgemizi gösteriyor. Burada TLM takip edilecekse bu etapta özellikle de kısa vade için 0.287 bölgesi bu alanda geçirse, uzun vadede 0.207 zaten 207 bölgesinin altına geçerse çok daha sert satışlar görebiliriz. Shiba gerçekten mükemmel bir yerden güzel bir dönüş yaptı. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. 968 bölgesi Shiba hareketine başladığı zaman sizleri defalarca uyarmış olduğum bir alandı. Bu alan geçilirse işin rengi değişir demiştim o zamanlar ve gerçekten çok önemli bir konsolidasyon süreci geçirdikten sonra çok sert bir yükseliş geldi. Ve Shiba yapmış olduğu sert yükselişlerden sonra da çok sert geri düşüşler yaşadı ve tam görmüş olduğumuz alanlardan tepki aldı. Bu saatten sonra Shiba bu bölge altına gitmediği sürece takip edilebilecek coinler listesinde olabilir. Erken toparlayabilme şansı da olabilir. Tabii ki burada Elon Musk'ın etkisini de görmek gerekiyor. Öncelikle bunu da bilmek lazım maalesef. Çünkü bu tarz coinlerde onların çok büyük etkileri oluyor. Burada arkadaşlar şu an için Shiba'da daha kısa zaman aralığında bir değerlendirme yapacaksak burada düşen bir kama değerlendirilebilir. Öncelikle ondan belirtirsek ya da burada görmüş olduğunuz gibi yani şu alanlarda bir bayrak flama şeklinde bir hareketlilik yaşanabilir. Bu da olursa zaten hedef bölgesi şu an için 1553 bölgesi olur. Bu şekilde takip edilebilir. Şu an için 1215 alanı kırılmış retest gerçekleştiriyor. Burada kısa vade Shiba takip edilecekse şu görmüş olduğumuz son mumun alt bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Yani 1138 bölgesi. Bu alana kadar bir stop olarak değerlendireceksek %6'da varan bir stop var. Eğer bu alan altına gitmezse tekrar kendisini toparlayabilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden Shiba takip edilecekse de eğer diğer biraz daha garanticiyseniz ve bu formasyonun kırılmasını bekleyecekseniz de 1281 bölgesinin kırılmasını bekleyebilirsiniz. Waves gerçekten önemli hamleler gerçekleştirmiştir ve biz Waves'in görmüş olduğumuz büyük yükselişini sadece 2 saatlik grafikte nokta atışı dipten yakaladık ve 6x'i mükemmel bir şekilde katıldık arkadaşlarla takip ettik. Akabinde tekrardan bir düşüş yaşandı. Şu an için 6.42 bölgesinin üzerinde direnmeye çalışıyor. Bakın burada önemli bir detay var 4 saatlikte. 2 saatliğe de gelip bakmak istiyorum. Evet, 2 saatlikte bu görmüş olduğumuz alanlarda aslında bir al sinyali söz konusu şu an için baktığım zaman. Kırmızı alan mükemmel bir şekilde çalışmış. Dün özellikle de tekrar paylaşmıştım. Şimdi burada bir obo formasyonu oluşumu söz konusu olabilir ama diplerde ben obo formasyonu pek aramam. Öncelikle bundan bahsedeyim sizlere. Ama eğer buradan bir dönüş olacaksa 4 saatlik mumun kapanışı önemli. Eğer bu mum yutan bir mum olacaksa ki şu an için böyle bir emare söz konusu, o zaman Waves'te önemli hareketler gelebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bu yüzden Waves takip edilecekse Özellikle 6 bölgesi altı kapanışlar stop olmak kaydıyla Waves'i takip edebilirsiniz. Theta'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar onu da sizlere paylaşmak istedim. Theta'da da büyük düşüşler söz konusuydu. Bir range vardı. Range kırdıktan sonra çok sert geri çekildi. 0.803 kırmızı bölgemde bu bölgelere kadar bir geri çekilme yaşanmadı. 1.092 bölgesi gayet başarılı bir şekilde çalıştı. Daha doğrusu bir psikolojik bölgesi gayet başarılı bir şekilde çalıştı. Şu an için bir toparlanma emaresi söz konusu. 4 saatlikte de 1.393 yani 1.4 bölgesi üzerinde kalmakta çok büyük güçlük çekiyor. Tek bağımsız kapanış gerçekleştiren mum bu. Ondan sonra tekrar bir geri çekilme var. Bu yüzden 1.4 özellikle şurada indikatör tekrardan bir direnç açmış. 1.41 bölgesi geçilirse kısa vade için Theta takip edilebilir. Uzun vadede 0.803 önemli bir destektir. Bu alanı kırarsa çok daha sert, BTC geri giderse tabii haftalıkta daha da sert hareketler görebiliriz. Bu yüzden uzun vadeciler için bu alana dikkat etmek gerekiyor. Son olarak EGLD'ye gelmek istiyorum. EGLD'ye geldiğimiz zaman da arkadaşlar bakın şurada yükselen bir trend dışında şu görmüş olduğumuz bölgeyle bu bölgeyi aldığım zaman daha önce üst trend kırıldığı zaman çok sert bir hareketlilik gerçekleştirmişti. Şuradaki görmüş olduğumuz çizgi EGLD için kilit bir alan aslında. Bakın şu görmüş olduğumuz alanla bu alanı birleştireceğim ve aynı zamanda bu alanla da etkin bir alan olduğunu görüyoruz. Bu yüzden trend çizgileri sadece dipten dibe çekilmez ya da tepeden tepeye çekilmez. Bunlar da önemli detaylardır. Sizlere de göstermek istedim bu yüzden. Ve burada tam olarak hareketin bu çizgiden döndüğünü görüyoruz. Çünkü alansal olarak çok büyük bir öneme sahip. EGL'de benim çoğu zaman yakın takip etmiş olduğum coinlerden birisi özellikle de son dönemlerde. Ve bu dönemde eğer takip edilecekse şu an için momentum ve hacimsel açıdan çok da güçlü değil. Burada 91 paritesine dikkat etmek gerekiyor. Yani kısa vade takip edilecekse bu bölgenin geçilmesi önemli. 2 saatliklere baktığımız zaman da hala istenilen seviyede hareketlerin gerçekleşmesi için herhangi bir emare söz konusu değil. Ama şu görmüş olduğumuz alandan özellikle de 1 saatte gelip öyle de bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şurada görmüş olduğumuz bir düşen trend olarak değerlendireceksek, evet burada bir düşen trend geldikten sonra bakın aslında gerçekten çok önemli bence bir konsolidasyon var. EGL'de sert hareketler yaşayabilir ve sert bir yükseliş gerçekleştirebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. EGL'de de arkadaşlar 83 bölgesinin altındaki hareketlere dikkat ederek istiyorsanız takip edebilirsiniz. 30 dakikalara da baktım arkadaşlar. Burada bir düşüş trendi şu an için çekilemiyor. Yani en azından uygun olmaz bana göre. Ama şu an için bir konsolidasyon içerisinde bence dikkatli takip etmek önemlidir diye düşünüyorum. Küçük mumlar ve uzun süren mumlar her zaman akabinde sert hareketler getirir. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.